Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir para kazanma tabanlı uygulamayla karşınızdayım. Bugün sizlere tanıtacağım uygulamanın ismi görmüş olduğunuz üzere Flotation Energy. Bu sistem içerisine yatırım yaparak, paketler satın alarak paralar kazanabiliyoruz. Başta sisteme nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında veya yorumlarda bırakmış olduğum linke giriş yaparak burada göstermiş olduğum sign up kısmından telefon numarası, şifre ve buradaki kodları buraya yazarak create account diyerek kayıt olabilirsiniz. Buradaki kodları anlamazsanız üstüne bir kere tıklayarak değiştirme imkanınız mevcut. Sign in diyerek buradan telefon numaranızı, şifrenizi girerek giriş yapabiliyorsunuz. Ayrıca buradan dili de değiştirebiliyorsunuz fakat Türkçe dili maalesef yok. Aynı şekilde buradan da şifremi unuttum diyerek kendi şifrenizi de değiştirebilirsiniz. Hemen ben direkt sistem içerisine yeniden giriş yapacağım çünkü daha önceden zaten kayıt oldum. Burada küçük böyle resimler mevcut enerji ile alakalı. About Us kısmına geldiğinizde sistemin direkt kendi white paper'ını indirebiliyorsunuz. Servis kısmından da sistemin doğrudan Telegram hattıyla iletişim sağlayabilirsiniz. Help kısmına geldiğinizde de burada sistem içerisinde en çok sorulan sorularla alakalı bilgiler mevcut. FAQ kısmı yani burası. Invite kısmına geldiğinizde de burada kendi referans linkiniz var. Bunu başka insanlarla paylaşarak burada referans linkinizde ödüller kazanabilirsiniz. Yani pasif gelir de sağlayabilirsiniz. Üçlü referans sistemi var. Referans kurallarında da birinci kişiden %7, yani level 1'den %7, level 2'den %3, level 3'ten de %1, totalde de %11'lik bir referans kazancınız oluyor. Burada da yatırım açıklaması mevcut. Kendinizi burayı inceleyebilirsiniz. Kendi kayıt numarası mevcut burada şirketin, görmüş olduğunuz üzere. Ve nasıl buradan gelir elde edebileceğimizle de alakalı bir metin yayınlamışlar. Burada her bütçeye göre uygun paketler mevcut. Tabii ki çok yüksek bütçeli paketleri önermiyorum. Biliyorsunuz bu sistemler riskli. Hele bu tür meblağlarda yatırım yapanlar için çok daha riskli. Yani bu tür meblağlar kesinlikle bu tür sistemlere yatırılmaz. Zaten bu tür meblağlarda paralarınız varsa bu tür sistemlerle uğraşmayın. Gidin daha farklı şeylerde değerlendirin. Hani zaten bunu söylemek bana düşmez. Kendiniz düşünebileceğinizi düşünüyorum. Bakın 2 dolarlık bir paket var mesela. Ben 2 dolar yatırmıştım. Gelip bu paketten satın alacağım. Invest dedim. Ardından Invest Now diyorum. Zaten 2 dolarım var. Invest Now dedim ve bizim yatırmış olduğumuz 2 dolarla görmüş olduğunuz paketten satın almış olduk. Ve bu 2 dolarlık paket bizlere 2,5 dolar olarak geri gelecek paket bittiğinde. Bu arada sisteme ilk kaydınızı gerçekleştirdiğinizde sizlere bedava olarak 80 dolarlık bir paket veriyor. Bakın kayıt ödülü olarak burada çıktı. Yatırdığımız tutarın 0.10'unu veriyormuş. Yani günlük olarak 80'in %0.10'unu kazanıyoruz. Yani bu da 0.8'e tekabül ediyor. Yanlış hesaplamadıysam daha düşük de olabilir. %1'inden aynen öyle bir şey tekabül ediyor veya 0.08. Tam şu an hesaplayamadım. Siz hesabını yaparsınız. Yani sadece üye olarak bile burada gelir sağlaması yapabiliyorsunuz. Ve sistem içerisinde minimum 1 dolara ulaştığınızda herhangi bir çekim ücretine maruz kalmadan direkt çekiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. 24 saat içinde de çekimlerin hesabınıza ulaştığını söylüyor. Ve burada 24 saat boyunca müşteri hizmetleriyle iletişime geçebileceğinizden de bahsediyor. Herhangi bir çekim ücreti almadığında burada yine belirtmiş. Aktif bakiyemizi burada işte kendi çekeceğimiz tutarı yazıp kendi TRC20 USDT adresimizi yazarak veya Tron Withdraw diyerek direkt çekimimizi gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca buradan official uygulamasına da gidebilirsiniz. Yani sistemin Android uygulamasını indirebilirsiniz. Orders kısmından yapmış olduğumuz siparişleri görüntüleyebiliyoruz. Referral kısmında kendi referanslarımızı görebiliriz. Balance Record kısmında da yatırım, çekim geçmişi hepsi burada gözüküyor. Yani anlık olarak kendi bakiyemizin hareketliliğini buradan görebiliriz. Çekim geçmişimiz buradan, yatırım geçmişimizi buradan tekil olarak takip edebiliyoruz. Yardım hattına buradan, kendi kişisel bilgilerimizi değiştirmeye buradan erişebiliyoruz. Sık sorulan soruları görüntülemek için de buradaki butona basabilirsiniz. Kendi ID'niz vesaire de zaten burada gözüküyor. Sistem hakkında sizlere söyleyebileceğim şeyler şimdilik bu kadar. Yatırım yapmak isterseniz deposit kısmına geliyorsunuz. Burada vermiş olduğu USDT TRC20 adresine minimum 2 dolarlık bir yatırımda bulunabiliyorsunuz. Buradaki butona bastığınız zaman burada vermiş olduğu cüzdan adresini kopyalayıp minimum 2 dolar değerinde yatırımınızı yapabilirsiniz. Dilerseniz buradaki cüzdan adresini buraya tıklayarak kopyalarsınız. Dilerseniz direkt QR koduyla taratıp yatırımınızı başarıyla yapabilirsiniz. Yatırım geçmişinizi yine buradaki kısımda olduğu gibi buradan da görüntüleyebilirsiniz. Task kısmında da şöyle bir şey var. Minimum 1000 görüntülenen ve videonuz olursa sistemle alakalı burada bir rulet loterisi, yani şans çarkı kazanıyorsunuz. Bununla alakalı da müşteri hizmetleri iletişim geçerek alabilirsiniz ödülünüzü eğer burada yaparsanız. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Yine videoyu sonlandırmadan önce açıklamamızı yapıyoruz. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde ve uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim dostlar. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde ve uygulamalarda her zaman para kaybetme riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yapacaksanız bunların bilincinde olun ve kesinlikle bu tür sistemlerde garanti kazanç diye bir şey yoktur. Bunu da tekrardan belirtmek isterim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.